I wanna celebrate the rain.
Merhaba arkadaşlar, ben GameGang kanalından İşsiz. Bugün sizlerle Total Overdose'un yeni bir bölümünde beraberiz. Yeni bir görev aldım. Oradan başladım oyuna. Videoya daha doğrusu. İleride bir yerde gangsterler gangsterler bir şeyler varmış. Vay anasını, dayıya bak la, arabanın altından sağ çıktı. Dayı senin ibiliyetini, cibiliyetini, kabiliyetini. Amına kodumun dayısı. Mermisi alıp da değiştirmediğimiz şunlar var. Adam silahı havaya kaldırıyor, mermi değiştiriyor. Ne güzel. Ne güzel İstanbul be. Double shot dodge. Düş lan, zıplasana lan. İlla dolaştırtacaksın değil mi? Ne koydum anladım. Şuradan cana ihtiyacımız var yani. Sese bak la. Bunda bildiğim büyük adam sesi var. Headshot. Şu takkeye de çökelim. Güzel. Oyun stres atmaya birebir ya. Bildiğin oyun stres atmak için yaratılmış. Rico escaping. Get him. Gideriz lan dur bir. Şu silahın mermisi. Şimdi silah olmadan da adam öldüremeyiz. Yapacak bir şey yok. Aşağısı bayağı bir kalabalıktı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, ya. Oha, füze mi lan o? Füze mi la? Huragan. Uuu, ha siktir. Gel al gel al gel al.
Füze götümden geçti. Uuu. O son atlayışı yapmayacaktık. Ha, roket launcher almışım. Durur muyum lan? Uç amına koydumun oğlum. Uç ibiliyetsiz, cibiliyetsiz, kabiliyetsiz, yeteneksiz pezevenk. Bekle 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 bekle. Ulegan. Headshot. <laughs> Uç amına koydumun oğlum. Otur aman. Amini pitoni. Headshot. Şuradan mermi mermi ne bulursak toplayalım aman. Biz sırf bunları öldürmeye mi geldik yani? Başka hiçbir işimiz yok muydu bizim burada? Şurada bir tane daha, iki tane daha. Açalım, belki candan çıkar. Bu canla göreve mereve gidemem ben. Hı, anca araba ama. Korkun la korkun amına. Amigo elektrik mi? Dayılar yaratıcılıkla bir numara ya. Amigo nereden akıllarına geldi acaba? Uf. Bu arada yeni bir seri var demiştim. Onun videosu da geldi. Bundan önce geldi tabi. O da kanalda, isterseniz ona da bakın. İçecek makinesi yok mu ya hiçbir? Rewind istemedik ama o da. Oldu mu reis? Üşüyoruz reis. Forklift Frenzy mi? Açılmayaydı iyiydi o ya. Hatırladığım kadarıyla hiç güzel bir şey değildi ama inşallah ana görev açılır, ana göreve gideriz. Yan görevlerden ciğerim soldu. Aha açılmış. Hangi silah dual çift olmuş? Aha bu. Bu tip ne lan? Irzı kırık pezevenk. Hı? Kestanesi çizik orospu çocuğu.
Kaçışa bak kaçışa. Püh, aman. <laughs> Bu dayı ne içtiyse ondan istiyorum. Dur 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 dur. Dur lan. Dur oğlum dur, bir bineceğim lan. Oho. Bu dayının içtiğinden getirin, vazgeçti. Koştu koştu taksiye çarptı, yere düştü. Vay anasını. Hemen gidip görevimizi alalım. Bu oyunun ana görevleri çok güzel. Yan görevler orta halli de yani ana görev daha güzel. Direkt girer girmez de görev alınmaz ki arkadaş. Bakalım bu sefer ne göreviymiş. The car dealer. Hmm. Hmm. Diyor ki git orayı temizle diyor. Gidip ne yapacağız? Dediler. Hmm. Önce oraya. Ha. Tamam. Konuşma bitti. Gidelim şu Elvez'in. Şu taksici Cesar Morales. Adam öldü oğlum, daha neyin peşindesin?
Et fabrikasından sonra akıllanamadınız mı oğlum siz? Tamam, bunu da indirdik. Önce merdivenler. Tamam, bunu da indir. Sen hayırdır amına koyayım. Bunu da indirdik. Mermi mermi ne var ne yok. Kaç mermi harcamışız? Şu içeriye bakalım bir ne var ne yok içeride. Vardır elbet bir amacı. Bize gösterilen yerden bir gidelim bakalım. <clears throat> Görevin gösterdiği yer daha eğlenceli olur. Bu görev bir harika dostum. Siktir git aşağıya. Evet. Hemen buradan uçacağız. Headshot. Headshot. Head. Lan. Oğlum deli etmeyin beni bak. Goldigan'ı çeker de gelirim. Deli etmeyin oğlum. Yeter amına koyayım ya. Bak bak bak, çıkar çıkmaz tarayacak. Dayı ne içtin sen? Şimdi alalım, orada kombomuzun devamını getiririz. Allah Allah.
Surprise motherfucker. Burada bir şey yok. Şu kapıdan girelim. Kilitliyse dön geri. Elbet bir giriş buluruz. Elbet. Gençler sağ. Tamam, bunu da aldık. Sayı sana headshot atar da. Headshot atar. Uuu. Açmayaymıştık iyiymişti. Önce şu arka tarafta bir uğrayalım bakalım. Hmm. Demek ki neymiş? Dayılarla me- mecbur bir kapışma yaşayacağız. Uuu. Senin ta kafanın gözünün boynunun posunun. Sen ne yapıyorsun lan dingil? Oo, oo, bak bu da can ama. Bu da can. Bu da can diyoruz. İyi. Yeter la. Geber amına. Ta geçmişiniz tövbe. <clears throat> Gene bir attı bombayı bak. Bak ibiliyetsiz, ibiliyetsiz yavşak. Bak ben de ağır silah kullanmaya başlayacağım artık. Yeter. Bir daha öleyim ağır silaha geçmeyenin amına. Sen tek kaldın işte, neyin peştesin hala? Gebereceksin.
Amına kodumun yeri. Tövbe tövbe. Araba mağazası diye görünüyor. Mafyadan beter çıktı burası. Bakalım buralarda canman ne bulabiliriz? Lan. Dayı rahat dur dayı. Canınız mı sıkılıyor? Aha can. Ya gelme hoş gelme. Bir dur lan. Bir dur. Amına koydum ana. Öyle seni. Bir dur diyorsak dur iki dakika. Kamyoncu pezevenk. Atletle gezen kamyoncu orospu çocuğu. Bir şuraya girilecekmiş. İleride kapı vardı herhalde. Ya saplatacağınız şimdi anahtarını ha. Ana kodumun yerinde bir saattir adam vurmaktan zaten ciğerim soldu. Geber. Beni ilgilendirmez. Ben çıktım bu saatten sonra. Ha siktir. Geri arkaya dolaşmak zorundayız. Arabanın biriyle mi dalsam içeri? Nasıl araba beleş? Kaçış. Beni ilgilendirmez. Kaçış. Ah headshot. Ah. Ah siktir git otur şimdi yerine hadi. Tövbe tövbe. Şansınızı ben de deniyorsunuz da siz zorluyorsunuz o şansı. Fazla zorlamayın. <coughs> Özür dilerim. Tequila takedown. <coughs> Dayı takmış beni geçirmeyecek. Oo. Ha siktir. Oo. Şunun üstüne de şuraya düşse amına kor ortadan. Oo, makinalı mı lan o? Be amına koydum oğlum, gavura mı atıyorsun?
O zaman biz de biraz ağır silaha geçiş yaparız. Geber amına. Bu sefer bende. Ek silah iki ele birden aldığınız takdirde iki kişiyi ikiden fazla iki kişi vurabiliyorsunuz, birden fazla kişi. Ama silahın çift elde, iki elde de olması lazım yani. Bak dayı. Yangın tüpünün patladığı kim görmüş lan? Tam basınç vardır da yani bu kadar da patlamaması lazım. Ulegan. Ananı sik. Ta kafanın gözünün boyunu sikerim senin. Amına koydum onu oğlum. Bekle sen. Bekle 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 bekle. Evet. Evet ya. Topla bakın şu masadakileri. Uuu. Küçük bir ordu yetecek kadar mermi var burada. Siyah kartal tüyü mü la? Kardeşim benim yaşıyorsun. Et faktörü mü? Nasıl comprendo? Problem is that. Oo. Ulan eğer burayı basmaya gidersek bugün ben ikinci bölümü de çekerim. Hmm. Oo. Eğer bir dahaki bas, eğer şimdiki görev oraysa videoyu burada bırakırım. Yeni videoya tekrar hemen başlarım. İki bölümde iki bölüm olur elimden güzel. Eğer oraya başlarsa direkt videoyu burada bitirip yeniden videoya başlayacağım. Ha, yok da ara görev yapmak gerekiyor. Bir tane daha ara görev yaparız. Şuradan mission, choice mission, forklift frenzy, yok yok yok. Bloodlust cooldown. In a bad day. Hard work to help guy. Use, ha, araba görevi yok. Yarış bunu da istemez. Ballsy challenge. On heads with, fena değil. Burada oradan da görevleri seçebiliyorsunuz. Eğer yolu bulamazsınız. Hile değil yani.
Çünkü ben hala alışamadım. Oo. Ambazay. Ya evet ya. Balzay. Yani olay bu. Kafaya kafaya böyle kalkanlı adama kafaya tek atıp da öndekini isabet alıp arkadakini vuran tek insan da benimdir. Tamam, inin gülüm arabadan. İnin lan arabadan. Fly in the wall istemedi ki bizden. Biz niye fly in the wall yaptık? Bak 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 bak. Küçük çocuk headshot. Hadi lan, bir tane daha yok mu sizden oğlum? Headshot. Well done. Finish. Tamam. E bu görev bitti de bizi bakalım dört binden bonus mission alabilmiş miyiz? Almışız. Fly in the wall challenge. Tamam, bak bunu da yaparım ben. Demin ki duvardan takla atıp kafaya çakacağız mermiyi. Bayağı bir stamina lazım bize de. Alır herhalde, alır. Ha, ana görev açılmış. <clears throat> Ana göreve bakayım, taksi varsa taksiyle gidelim. Taksi. Tır mı lan? Taksi. Ha, buraymış lan zaten. Yok, bu bölgedeymiş, taksiye fazla gerek. Ne diyorsun lan?
Neyse yakındaymış galiba. Hmm, hatırladım hatırladım. Burada Virgilio'lardan bot çöküp gidip o yeri basmaya gidiyorduk. Doğru doğru. O zaman ben bu videoyu burada bitireyim. Heyecan olsun. Diğer bölüme de baskını izlersiniz. Baskını zaten iki bölüm olarak atmayı düşünüyorum. Çünkü baskını bir de kaçış esnası var. O çok sıkıntılı bir yer. O zaman şimdilik videoyu burada bitiriyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kanalı takip edelim.